Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. İyilik yapandır Ber. Allah Azze ve Celle'nin iyilik yapan ve yaptıran adıdır. İnsana iyilik yapma duygusunu verendir Allah Azze ve Celle. Mutlak iyilik sahibi, her iyilik ve güzelliğin kendisinden kaynaklandığı yegane varlık Allah Azze ve Celle'dir. Kullarına iyilik ve ihsanı, nimetleri bol olandır O. Kendisine isyan nedeniyle iyilik yapmaktan vazgeçmeyen ve iyiliği kesmeyendir. Kendisinden isteyenlere güzel bağışta bulunan, ibadet edenlere de bol sevap verendir. Kötülük yapana iyilik yapan, haksızlık edeni affeden, günah işleyeni bağışlayan, tövbe edenin tövbesini, özür beyan edenin özrünü kabul edendir Ber. Kullarına yumuşak davranan, onlara kolaylık dileyen, birçok günahı cezalandırmadan bağışlayan, tek bir iyiliğe on misli ile karşılık veren, niyetlendikleri bir kötülük işlenmedikçe bu niyetleri sebebiyle kullarına ceza vermeyendir Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle Ber adıyla hak etmeseler bile kendi lütfu, ihsanı ve keremiyle kullarına sonsuz nimetler sunar ve onlara iyilikte bulunur. Allahu Teala İbrahim Suresi otuz iki, otuz üç ve otuz dördüncü ayet-i kerimelerde şöyle buyurmaktadır. Allah öyle bir Allah'tır ki gökleri ve yeri yarattı. Yukarıdan su indirip onunla size rızık olarak çeşitli ürünler çıkardı. Emri gereği denizde seyretmesi için size gemileri hizmetinize sundu. Nehirleri de size amade kıldı. Sizin için birbiri ardınca güneş ve ayı hizmetinize verdi. Yine sizin için gece ve gündüzü amade kıldı. Hem size istediğiniz şeylerin hepsinden verdi. Öyle ki Allah'ın nimetini saysanız onu bitiremezsiniz. Gerçekten insan çok zalim, çok nankördür. Ey mutlak iyilik sahibi! Ey iyiliği öğreten! Ey iyiliği asla kesmeyen! Ey sayısız günah işleyeni de bağışlayan yüce!
Ey kullarına yumuşaklıkla muamele eden! Ey kapattığı her kapı için on kapı açan! Ey Ber! Ey bütün iyiliklerin sahibi! Ey Allah! En büyük iyilik sahibi yalnız sensin Rabbim. Damla damla kalplere akıtan sensin Ber adını. Taştan katı kalplere Ber adınla yumuşaklık veren sensin. Sana bigane olanları bile güzel adlarınla koruyan, yaşatan yine sensin. Pişman olup af dileyenlerin kötülüklerini iyiliğe çeviren de sensin Rabbim. İyilik yapmak için fırsat veren sensin Ber adınla kullarına. İyiliği mümkün kılan sensin. Kalplerde gizli olanı da bilen, zerre kadar iyiliği zayi etmeyen bir tek sensin. İyilik tohumlarını gönlümüze serpen sensin. Sensin iyilik tohumlarını gönüllerde yeşerten. Sen bersin Allah'ım. Rabbim sen ne iyisin, sen ne güzelsin Rabbim. Kalbimizi ber adınla yıkayan, ber adınla ruhumuzu yıkayan sensin. İyiliği bol ber adınla Rabbim, hiç durmadan akan tertemiz zemzem misali, iyiliği sunan sensin bize. Sen bütün iyiliklerin sahibi olan bersin. Sen her şeyden yüce Allah'sın. Allahu Teala İsra suresi yetmişinci ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Görmüyor musunuz ki şüphesiz Allah göklerde ve yerde olanları emrinize amade kılmış, açık ve gizli sizin üzerinizdeki nimetlerini genişletip tamamlamıştır. Ber adını gördüm bütün iyiliklerde Rabbim. Kalbinin ışığını karanlık kalplere akıtanlarda gördüm Ber adını. Ber adını yeryüzünün kalbi Kabe'de semaya açılan ellerde gördüm. Karanlık, derin ve kapkara hüzünle dolu gecelerini yoksulların, dolunay gibi sessizce aydınlatanlarda gördüm Ber adını. Ber adını gözlerimle gördüm ya Rab. Muhtaç ellere elini, ebrular içinde saklı bir karanfil gibi sessizce ve narin uzatanlarda gördüm Ber adını. Yaralı serçenin derdiyle hemdert olanlarda gördüm. Ümmetin yetimleri için gözüne uyku girmeyenlerde gördüm Ber adını.
Ber adını Rabbim son nefesine kadar seni sevmekten asla vazgeçmeyen ve rızan için senin ömrünü berran olmaya adayanlarda gördüm. Ber adının hürmetine ya Rab, iyilik yapanlardan eyle beni de, beni de affedenlerden, beni de zulme rıza göstermeyenlerden eyle ber adınla. Rabbim, ay gibi sessiz, güneş gibi sıcak, sema gibi sonsuz iyilikler taşımamı nasip eyle, ber adınla yarattıklarına. Dünyayı bir anda dolaşan rüzgar gibi kuşatsın iyiliklerim benim de dünyayı. İyilik yapacak güç ver bana Rabbim. Ber adının hürmetine iyilik imkanlarını görecek basiret nasip eyle. Acizliği sinsice ruhumuza sızdıran, neticesi derin utançlara gömen bizi, ne kadar kötülük varsa şu yeryüzünde, ber adının hürmetine ya Rab, hepsini yeryüzünden silmemizi nasip eyle. Kurtar bizi bu acizlikten, bu utançtan bizi kurtar. Ber adın tecelli etsin kalplerimizde ve iyiliği taşıyan ellerimiz senin ellerin olsun bundan böyle. Allahu Teala Ali İmran Suresi doksan ikinci ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiye eremezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu hakkıyla bilir. Rabbim, rızan için senin, senin hoşnut olman için bütün yarattıklarına merhametle bakmamı nasip eyle. Merhamet ve iyilik kök salsın kalbimizde ne olur Rabbim. Ber adının hakkı için kusurlarımızı ört Rabbim. Günahlarımızı bağışla. Sevdiğim şeylerden infak etmemi nasip eyle. Ber adınla Rabbim beni berran eyle. Öyle ki sağ omzumdaki meleğin tebessümü hiç silinmesin yüzünden. Sen razı ol, sen hoşnut ol benden. Hesap günün geldiğinde Rabbim, ber adının hürmetine berran olanlarla bir safta olsun ruhum. Ruhum ve kalbim iyilik yapanlarla bir safta olsun. Ve o gün beni sen berran adınla çağır ne olur. İki cihanda Rabbim sen razı ol, sen hoşnut ol benden. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha, ma's-selavat.